Ben onu gördüm. O gözler. Allah Allah. Bakıyor. Bakıyor. Ya bakıyor.
Dur sen de çekin. Dur.
Bakıyor.
Hadi gidelim, ağlasın da çekeyim. Reyhan yenge ağlarken istem. At.
Bu hep çok ya ama. Bir daha ağlama, ağlama burada yapacak. Baba. Be. Be. D.
Çok numaracı bu, çok numaracı. Meryem hadi gidelim. Biz hadi gidelim. Bay bay. Ömer bay bay.
Bye bye. Biz gidiyoruz. Eyvah.
Döndü mü?
Evet. Gel.
<laughs>
Şaka. Bilik bilik kuş. Bilek kuş.
Merhaba.
Merhaba.
Reyhan yenge nasılsın?
Ya yenge nasılsın?
İyi misin?
İyi misin?
Selin abla nasıl?
Senin abla nasıl?
Öpüyorum onu.
Öpüyorum onu.
Seni de çok öpüyorum.
Seni de çok öpüyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ömer'e bak, kalkıyorum.
Ay.
Dur çekme Meryem, çekme öyle. <laughs> Ömer.
<laughs> Ay.
Ay seni. Ömer. Ömer.
Ay.
Ömer.
Ay. Bir şey yakaladım. Çok güzel. Ay. Bidi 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 bidi. Yakala.